Turkuaz TV'den iyi günler değerli izleyiciler. Ben sunucunuz Canan Nurgen. 2022 yılının son programıyla karşınızdayız. Tüm yıl boyunca gelişmeleri sizlere aktarmak, haberleri vermek için çalıştık ve bir yılı daha geride bıraktık. Yeni yılın bu son gününde tekrardan sizlerle birlikte olmaktan mutluyuz. Bu hafta haber ve duyurularımızın ardından Turkuaz TV'nin özgün yapımlarından biri olan Bestelenmiş Sözler yeni bölümüyle ekranlarınızda olacak. Bu özel programımızın bu haftaki konuğu Türk şiirinde bir devrim olarak da tanımlanabilecek Garip akımının yaratıcılarından Orhan Veli Kanık. İlerleyen dakikalarda karşınızda olacak olan bu müzikli yolculuğu kaçırmayın. Sırada haberler var. Son birkaç yıl dünyanın, Kanada'nın ve ana vatanımız Türkiye'nin Covid salgını nedeniyle politik, sosyal, ekonomik ve askeri, kısacası her alanda çalkalandığı yıllar oldu. Küreselleşme sonucu ulus devleti sınırlarının ortadan kalkması ve ülkeler arasındaki etkileşimin hızlanmasının sonucu olarak Çin'in Wuhan kentinde bir akut solunum yolu rahatsızlığı şeklinde ortaya çıkan Covid-19 kısa süre içerisinde tüm dünya ülkelerine yayıldı. Dünya Sağlık Örgütü WHO, 11 Mart 2020 tarihinde pandemi ilan etti ve ülkeler virüs vakalarına son verebilmek adına çeşitli tedbirler aldılar. Alınan tedbirler Kanada dahil tüm ülke ekonomilerinde çeşitli sıkıntılara sebebiyet verdi. 2022'de sona eren Covid-19 salgının bir sonucu olarak enflasyon artışının devam eden etkisini gördük. Yine 2022 yılında Covid-19 kısıtlamalarının kaldırılmasına ve uluslararası sınırların yeniden açılmasına tanık olduk. İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'nın en büyük silahlı çatışması olan Rusya'nın Ukrayna'yı işgali 15.7 milyon Ukraynalı'nın yerinden olmasına neden oldu. Küresel ekonomi devam eden bir enflasyon artışı yaşanmasına rağmen pandemiden toparlanmaya çalıştı. Birçok ülkenin Merkez Bankası faiz oranlarının tarihi seviyelere yükseltti. Salgın ve Rusya'nın Ukrayna'yı işgali neticesinde enerji ve gıda krizi 2023'te de bizleri etkilemeye devam edeceğe benziyor.
Ekonominin 2023'te yüksek enflasyon ile mücadele, sıkı para politikaları, ekonomide durgunluk, olası enerji ve gıda krizi beklentileri tüm dünyada tedirginlik yaratıyor. Enflasyonda kalıcı düşüş sağlanıncaya kadar merkez bankalarının faiz artırmaya devam edeceklerini söyleyen ekonomistler, merkez bankalarının 2023'te de enflasyonla mücadelede daha katı olmaya devam edeceğini öngörüyorlar. Öngörüler böyle olsa da 2022'de son programımızda yeni yıl için iyilik dileklerimizle devam etmek istiyoruz. Turkuaz TV adına hepinize sağlık, huzur, verim ve bereket, dünyaya ise daha çok hoşgörü, barış, demokrasi ve her anlamda adalet diliyoruz. Şehrimiz Toronto, Christmas için süslendi, ışıklarla donanıp pırıl pırıl oldu. Bu akşam da yeni bir yılı karşılarken her yıl olduğu gibi Nathan Phillips Square'de düzenlenen ve bütün şehirden görülebilen muhteşem havai fişek gösterisi yapılacak. İsterseniz biz de Nathan Phillips'e uzanıp etrafa şöyle bir göz atalım. Sırada duyurular var. Türkçe olarak yaptığı evrensel müzikle Kanada Folk Müzik Ödülleri ve Kanada Bağımsız Müzik Ödülleri'nde En İyi Dünya Grubu unvanlarını alan Minor Empire 2023 yılında ard arda vereceği konserlerle başlıyor. İlk konser 12 Ocak'ta Toronto'daki Small World Music Center'da akşam 8'de başlayacak. Minor Empire 13 Ocak'ta Ottawa'da, 14 Ocak akşamında da Montreal'de konserler verecek. Biletlerinizi Eventbrite'dan satın alabilirsiniz.
Sırada Turkuaz TV'nin özgün yapımlarından olan Bestelenmiş Sözler var. Yayınlandığı ilk zaman sizlerin çok beğenisini kazanmış programın özel bir bölümünü hepimizin çoğunlukla evlerde olduğu bugün yeniden yayınlıyoruz. Bu haftaki bölümde konuk belki de Türk şiirinin en özgün şairlerinden Orhan Veli Kanık. Ustad şair Orhan Veli Kanık'ın yaşam öyküsü ve onun bestelenmiş şiirlerinden oluşan şarkıların yer aldığı programı izliyoruz.
Neresi sıla bize, neresi gurbet, yollar bize memleket.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Başımda eski alemlerin sarhoşluğu, loş kayıkhaneleriyle bir yalı, dinmiş lodosların uğultusu içinde. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. Bir kuş çırpınıyor eteklerinde. Alnın sıcak mı değil mi? Bilmiyorum. Dudakların ıslak mı değil mi? Bilmiyorum. Beyaz bir ay doğuyor fıstıkların arkasından. Kalbinin vuruşundan anlıyorum. İstanbul'u dinliyorum.
Cem Karaca'nın o çok güçlü sesinden dinlediğimiz bu dizeler Orhan Veli'nin çok bilinen ve çok sevilen İstanbul'u Dinliyorum şiirine ait. Şiir 1949'da şairin ölümünden önce yayınlanan son kitabı Karşı'da yer almış. Farklı biçimlerde okunabilen bir şiirdir İstanbul'u Dinliyorum diyor şair yazar Atilla Birkiye bu şiir için. Zaten bir şiiri, bir edebiyat yapıtını büyük yapan bizi farklı anlamlara sürükleyebilmesidir diye de devam ediyor. Nitekim şiir çok farklı müzik dallarından birçok sanatçıya ilham kaynağı olmuş. İlk kez 1968'de Selmi Andak bestelemiş. Cem Karaca ve Apaşlar seslendirmiş. Ardından Zülfü Livaneli ve Kutsi Ergüner notalandırmışlar Kanık'ın dizelerini. Son besteleyense Fazıl Say. Sanatçı 2013'teki İlk Şarkılar albümünde yer vermiş İstanbul'u Dinliyorum'a.
İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı. İstanbul'u dinliyorum, gözlerim kapalı.
Evet, Bestelenmiş Sözler'in bu bölümünde Türk şiirinde bir devrim olarak da tanımlanabilecek Garip akımının yaratıcılarından şair Orhan Veli Kanık'a ve onun bestelenmiş şiirlerine yer veriyoruz. Onunla her daim atışmış ama önemini hep teslim etmiş yazar, şair, eleştirmen Nurullah Ataç'ın tanımıyla şiirimizin iç zincirlerini kıran, temizleyen, kulakla değil kafayla anlaşılır hale getiren ve bize mananın özünü veren şairimize ve onun şarkı olmuş şiirlerine. Orhan Veli bir arkadaşına gönderdiği mektupta şiirine de özgün mizahıyla şöyle anlatmaya başlar hayatını.
Ben Orhan Veli. 1914'te doğdum. 1 yaşında kurbağadan korktum. 2 yaşında gurbete çıktım. 7'sinde mektebe başladım. 9 yaşında okumaya, 10 yaşında yazmaya merak saldım. 13'te Oktay Rıfat'ı, 16'da Melih Cevdet'i tanıdım. 17 yaşında bara gittim. 18'de rakıya başladım ve şarkı söylemesini çok sevdim. 19 yaşından sonra da avarelik devrim başlar. 20 yaşından sonra para kazanmasını ve sefalet çekmesini öğrendim. 25'te başımdan bir otomobil kazası geçti. Çok aşık oldum. Hiç evlenmedim. Ben Orhan Veli. Ben Orhan Veli.
Kendinin de beyan ettiği gibi 1914'te İstanbul'da doğar şair. Çocukluğunu iki kardeşiyle birlikte bu şehirde geçirir. Klarnist olan babasının Cumhurbaşkanlığı bando şefliğine tayini ile Galatasaray Lisesi'nin ilkokul 4. sınıfından ayrılarak ailesiyle birlikte Ankara'ya taşınır. 13'te Oktay Rıfat'ı, 16'da Melih Cevdet'i tanıdım diye devam eder hayat öyküsüne. Bu çok önemlidir çünkü birkaç yıl sonra Ankara Erkek Lisesi'nde birlikte devam ettiği bu en iyi iki şair arkadaşıyla Türk şiirini kökten etkileyecektir Orhan Veli. 1933-35 arası İstanbul Üniversitesi Felsefe Bölümü öğrencisidir. Ankara'ya dönüşünün ardından şiirleri Varlık'tan başlayarak çeşitli dergilerde boy göstermeye başlar. 1941'de Veli, Rıfat ve Cevdet'in radikal bir biçimde farklı ve yenilikçi şiirlerini içeren ilk kitapları Garip, grubun şiire ilişkin manifesto niteliğindeki ön sözüyle basılır. Üçlü, Türk Edebiyat tarihine Garip akımı ya da birinci yeni olarak geçecek kilometre taşını dikmişlerdir.
Garip'in şiirleri kuralsız, süssüz, samimi ve yalındır. Sokak diliyle konuşur, toplumla değil bireyle ilgilidir. Sıradan durum ve insanlardan söz eder. Garip'te yer alan şiirlerden en çok Anlatamıyorum bestelenir. 1972'den başlayarak Kerem Güney, Mine Koşan, Hümeyra, Banu, Alpay, 21. Peron ve Elif İdiz tarafından da yorumlanır.
Ağlasam sesimi duyar mısınız mısralarımda? Dokunabilir misiniz gözyaşlarıma ellerinizle? Bilmezdim şarkıların bu kadar güzel, kelimelerinse yetersiz olduğunu bu derde düşmeden önce. Bir yer var, biliyorum, her şeyi söylemek mümkün. Epeyce yaklaşmışım, duyuyorum, anlatamıyorum. Bir yer.
Orhan Veli 1941'de PTT Umum Müdürlüğü Telgraf İşleri Reisliği'nde memurdur. 1945'te askerlik için gittiği Gelibolu'dan terhis olup döndüğünde ise Milli Eğitim Bakanlığı'nın tercüme bürosunda çalışmaya başlar. Arada ikinci kitabı Vazgeçemediğim yayınlanır. O dönemi şöyle anlatır. 20 yaşından sonra da para kazanmasını ve sefalet çekmesini öğrendim. Çok aşık oldum, hiç evlenmedim. Kardeşi Adnan Veli ve Avni Arbaş ile Erol Güney gibi bazı arkadaşlarının da tanıklık ettiği gibi şair sık aşık olur. Bazen şiirlerinde de açık eder bu durumu. Vazgeçemediğimin hemen ardından yayınlanan Garip İki kitabındaki dedikoduda yaptığı gibi. Dedikodu yıllar sonra Sezen Aksu tarafından bestelenerek Levent Yüksel'i Levent Yüksel yapan şarkılardan biri olacaktır.
Kim söylemiş beni Süheyla'ya vurulmuşum diye? Kim görmüş ama kim elini?
Orhan Veli'nin Vazgeçemediğim ve Garip 2'de radikal yenilikçi çizgisini değiştirmeye başladığını görürüz. Kafiye gibi kurallar kullanır, duyguya yer verir, gerçek üstücü ögelerin mizahın egemenliğini azaltır. Garip'ten çok uzaklaşmamakla birlikte değişik denemeler yapmaktadır. Garip 2'nin ön sözünde onları 5 sene evvel yazmıştım. 5 sene sonra da aynı şeyleri söyleyecek olduktan sonra ne diye yaşadım şeklinde anlatır bu eğilimini.
İstanbul Zonguldak seyahatini anlatan 4. kitabı Destan gibi de şairin halk şiiri ögelerini kullandığını görürüz. Bu kitaptaki İstanbul türküsü 1970 yılı civarlarında Şekip Ayhan Özışık tarafından İstanbul'da Boğaziçi'nde adıyla Hicaz makamında bestelenir. Aralarında İnci Çayırlı, Serap Mutlu Akbulut, Muazzez Abacı, Ahmet Özhan ve Cengizhan Sönmez'in de bulunduğu birçok sanatçı tarafından yorumlanarak Türk sanat müziğinin çok sevilen şarkılarından biri olur.
İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli, Veli'nin oğluyum, tarifsiz kederler içindeyim. Rumeli Hisarı'na oturmuşum, oturmuş da bir türkü tutturmuşum.
Orhan Veli 1946 yılında Hasan Ali Yücel'in Milli Eğitim Bakanlığı'ndan ayrılması, bakanlığın tercüme bürosunun önemini yitirmesi ve yeni bakan Reşat Şemsettin Sirer'in baskıcı bir ortam yaratmasının ardından bu kurumdaki görevinden istifa eder. Bakanlıktaki değişimin ardından kendisiyle benzer durumda kalan Oktay Rıfat, Melih Cevdet, Sabahattin Eyüboğlu ve Abidin Dino gibi arkadaşlarıyla 15 günde bir yayınlanan Yaprak Dergisi'ni çıkartırlar. Masrafları Marksistliği ile bilinen büyükelçi yazar Mahmut Dikerdem karşılar ancak sahibi ve yazı işleri müdürü Orhan Veli'dir. Bu yüzden para problemleriyle de kendisi ilgilenir. Dergiyi çıkarmaya devam edebilmek için önce paltosunu, 1950'de son sayıya gelindiğinde ise Dino'nun kendine hediye ettiği resimleri elden çıkarır. Yenisini takip eden Karşı isimli son şiir kitabı da o sıralar yayınlanır. Bu iki kitapta da daha önceki şiirlerinde pek bulunmayan toplumsal konulu şiirlere yer verir. Bunlardan biri de Pireli şiirdir. Pireli şiiri hem Ruhi Su hem Timur Selçuk hem de Montreal'li ut sanatçısı İsmail Hakkı Fencioğlu bestelemiş. Şimdi Fencioğlu'ndan dinleyeceğiz.
Bu ne acayip bilemece, ne gündüz biter ne gece. Bu ne acayip bilemece, ne gündüz biter ne gece. Kime söyleriz derdimizi? Ne hekim anlar ne hoca, ne hekim anlar Olacak. Bu düzen böyle mi gidecek? Diller filleri yutacak. Yedi nüfuslu alem. Üç buçuk ekmek yetecek. Bu düzen böyle mi gidecek? Diller filleri yutacak. Yedi nüfuslu alem. Üç buçuk ekmek yetecek.
Yaprak Dergisi'nin kapandığı yıl Orhan Veli geçmişte de birkaç kez olduğu gibi bir kaza geçirir. Ankara'da belediyenin kazdığı bir çukura düşer. 4 gün sonra İstanbul'da bir arkadaşının evinde öğlen yemeği yerken fenalaşır. Kaldırıldığı hastanede alkol zehirlenmesi tedavisi uygulanır. Oysa beyin kanaması geçirmektedir. O gece hayata veda eder şair. Aşiyan mezarlığına defnedilir. 36 yaşındadır ve o yaşta çoktan çığır açmış biridir. Daha sonra mezarına yakın bir yere, Rumeli Hisarı sahilindeki ufak bir parka heykeli konulur. Şiirindeki gibi Urumeli Hisarı'na oturmuştur, oturmuş da bir türkü tutturmuştur. O zaman da bize düşen o şiire geri dönmek ve şairimizden onunla ayrılmak. İstanbul Türküsü şiirini Kenterler Tiyatrosu'nda Orhan Veli'nin şiirlerinden Murathan Mungan'ın oyunlaştırdığı Bir Garip Orhan Veli'de yıllar boyu oynamış ve onunla özdeşleşmiş usta oyuncu Müşfik Kenter'den dinliyoruz.
İstanbul'da, Boğaz içinde bir fakir Orhan Veli'yim. Veli'nin oğluyum. Tarifsiz kederler içinde. Urumeli Hisarı'na oturmuşum. Oturmuş da bir türkü tutturmuşum. İstanbul'un mermer taşları başıma da konuyor, konuyor aman martı kuşları. Gözlerimden boşanır hicran yaşları. Edalım, senin yüzünden bu halim. İstanbul'un orta yeri sinema. Garipliğim, mahzunluğum duyurmayın anama. El konuşur sevişirmiş, bana ne? Sevdalım, boynuna vebalım. İstanbul'da Boğaz içindeyim. Bir garip Orhan Veli, Veli'nin oğlu. Tarifsiz kederler içindeyim.
Bir yılın daha sonuna geldik değerli izleyiciler. 2022'ye veda ettiğimiz bu programımızın sonunda biz de Turkuaz TV olarak 2023 yılında da hem OMNI 2 kanalında hem de YouTube üzerinden sizlerle buluşmaya devam edeceğiz. Değerli izleyiciler, yayın akışımız ve Turkuaz TV'deki gelişmeler için bizi Twitter, Instagram, Facebook hesaplarımızdan ve YouTube kanalımızdan takip edebilirsiniz. Lütfen YouTube kanalımızı takip edin ve gelişmelerden anlık olarak haberdar olabilmek için bildirimleri açmayı unutmayın. Önceki programlarımızı, dizilerimizi ve söyleşilerimizi web sitemiz turkuaz.ca'de bulabilirsiniz. Yayın akışımız ve Turkuaz TV'deki gelişmeler için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. Bize e-posta ile ulaşmak isterseniz adresimiz info@turkuaz.ca. Turkuaz TV olarak hepinize neşeli bir yılbaşı gecesi, huzurlu, sağlıklı ve tüm dileklerinizin gerçekleşebileceği bir 2023 diliyoruz. Mutlu yıllar.